Dün akşam korkunç bir fırtına vardı. Ee, teknemiz limana bağlıydı ama bu sabah aldığım haberle işte teknenin ön iki halatının koptuğunu duydum. Limanın çıkışındaki dalgaları görüyorsunuz. Limanın üstünden aşıp geliyor. on beş metrelik duvarın üstünden aşıp aşıp geliyor. Ve rüzgar hala çok yoğun bir şekilde hissediliyor. Ee, benim iki tekne, teknenin ön halatları kopunca tekne alargaya çıkmış kendi. Ortada duruyor. Şimdi ona bakacağız. Üstüne dün akşam, bundan önceki akşam branda örtmüştük. Altına alalım diye ne branda kalmış, ne başka bir şey kalmış. Her yeri dağıtmış. Şu alargada daha sağlam duruyor sanki. Karada olmasından iyidir gibi gözüküyor ama işte gördüğünüz gibi fırtına var. on beş metrelik duvarları aşıp geliyor. Bu durulmuş hali. Şile limanda duran bir balıkçı abimiz var. Cabbar. Cabbar isminde. Rüzgar durduğu zaman çıkıp tekneyi alacak. Karaya tekrar bağlayacak Allah izin verirse. İnşallah sorunsuz bir şekilde bağlar. Gördüğüm kadarıyla yan çarmıh teli de kopmuş. Evet. Direğin yan çarmıh teli kopmuş. Şey, şu anda onu fark ettim. Ya bu işler bilmiyorum, zor yani. Zor. Eğer vaktiniz yoksa, sürekli üstünde değilseniz, vaktiniz de olsa görüyorsunuz işte yaşananlar bunlar. Kopan halatı göstereyim size. yirmi milimlik iki tane böyle. Aslında bu halatlar yeni, eski de değil. İki tane var. Bir tanesi suda. Gördüğünüz gibi biri oradan bağlıydı, biri oradan bağlıydı. İkisi de koptu. İnşallah daha kötü bir şey olmaz. Hayırlısı artık, yapacak bir şeyimiz de yok. Orada kaderini bekliyor. Rüzgar dursun diye dua edeceğiz.